Karbon ayak izi uygulamalarının, bak Avustralya'da bir banka uygulama yapmış. Bunun ekran görüntüsünü falan da gördüm ben. Adamın aldığı benzinin litresinden arabadan diyor ki şu kadar karbon emisyonu ürettin diyor. Karbon ayak izi çıkartmış. Ondan sonra şu kadar et yedin diyor. O etin üretiminden dolayı şu kadar karbonun var diyor. Şu kadar kahve içtin, bilmem şu kadar şey yaptın. Sana bir karbon haritası çıkarmış. Ve bu da karbon ayak izinin karbon vergisiyle senin tüketimine kadar. Ya bu tam bir kölelik sistemi ya. Bunun ötesi yok yani.
Yediğin içine kadar her şeyi denetliyor ve kota koyuyor sana. Oradaki esas sıkıntı o. O kotayı aştığın andan itibaren bu sefer hürriyetinde kısıtlamalar geliyor.
Asıl olay o kota.
Mesela bu sefer diyor ki tatilini şu bölgede yapamazsın. Sen cezalısın çünkü karbon kotasını aştın. Şu beş yıldızlı otellere paran da olsa gidemezsin çünkü karbon kotasını aştın. Veyahut da efendim sen artık bundan sonra haftada sadece bir defa şehirler arası yolculuk yapabilirsin. Çünkü karbon kotasını aştın. Bütün bunlar kotanın aşılmasıyla ceza sisteminin nasıl değişeceğinin göstergesi. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı derken suçluların sokağa adımını at- atamaz hale geleceği bir takip sisteminden bahsediyor ya. Esas mevzu bu zaten. Bu karbon kotasıyla taçlandırılırsa zaten herkes suçlu kabul edilecek. Otomatik olarak sen de ben de suçlu olacağız. O zaman sokağa adım atamayacağız kotayı aştığımız andan itibaren. Hürriyetimiz elimizden alınacak. Yani modern hapishaneler bu şekilde artık, postmodern hapishaneler diyelim hatta, kurgulanıyor. Dışarıda bir hapishaneye gönderilmenize gerek yok. İçerisi bir cezaevi gibi olacak ve siz ister istemez buna uymak zorunda kalacaksınız. Hatırlatırım bak, Kanada e, Başkanı şöyle bir açıklamada bulundu. Justin Trudeau G yirmi zirvesinde. Dedi ki evet dedi, demeç hürriyeti önemli. Kanada her zaman bu demeç hürriyetine öncelik vermiştir. İşte özgürlükler adına demeç verme hürriyetine. Ancak dedi bundan sonra biz dezenformasyon olmasın diye doğrulama, hükümetin doğruladığı e, yasalara göre hareket edip bunu takibe almak zorundayız. Ve yapay zeka teknolojisiyle bir takip sistemi geliştirmek zorundayız. Mealinde bir açıklamada bulundu. Şimdi bizim Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla Kanada'daki başkanın açıklaması çok paralel gidiyor. Evet öyle olacak, doğru. Dezenformasyon yasası bizde de çıktı, onlarda da çıkmış ve şimdi bunlarda çıkmakla kalmamış, G yirmide deklare edilmiş. Çünkü G yirminin elli iki maddelik o liderler deklarasyonundaki yirmi dördüncü madde aynen şöyle diyor. Dezenformasyon kampanyalarına siber tehditleri, çevrim içi kötüye kullanmaya karşı koymanın ve bağlantı altyapısına güvenliği sağlamanın önemini kabul ediyoruz.